Sayın Valim, değerli protokolümüzün kıymetli üyeleri, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın kutlamalarına binaen tebrikat kabulü için toplanmış bulunmaktayız. Sayın Valim, tebrikat girişini arz ediyorum. İl Jandarma Komutanı, İl Emniyet Müdürü, İl Genel Meclis Başkanı, Rektör Yardımcıları, Fakülte Dekanları, Enstitü ve Yüksekokul Müdürleri, İl Özel İdare Genel Sekreteri, Garnizon Komutanlığı'nca tespit edilen Silahlı Kuvvetler Mensupları, Hakimler, Cumhuriyet Savcıları, Noter Odası Başkanı, İktidar Partisi, Ana Muhalefet Partisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan diğer partilerin il başkanları. Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama mesajını arz ediyorum. Aziz milletim, ülkemizde ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Cumhuriyet Bayramı sevincimize ortak olan tüm dostlarımıza en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Cumhuriyetimizin ilanının 97. yıl dönümünde İstiklal Harbimizin tüm kahramanları ile Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tazimle anıyorum. Bir kez daha Cumhuriyetimizin 97. kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyorum.
Bugün özgürlük ve bağımsızlığımızın nişanesi Cumhuriyetimizin 97. yılını şehitler diyarı Osmaniye'mizde kutlamanın büyük heyecanını, mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Tarihi şan ve şerefle dolu yüce Türk milletinin böylesine anlamlı ve büyük bayramını kutlamaya hoş geldiniz diyor ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yıl 1918, Anadolu taşıyla toprağıyla kan ağlıyor. Yıllardır süren savaşlar nedeniyle elde hiçbir şey yok. Ne top, ne tüfek, ne de derli toplu bir kuvvet. Yara derin, şartlar çok ama çok ağır. Ancak bütün Anadolu bu ağır şartlar altında da olsa vatanımızdaki düşman işgaline son verecek savaşı başlatacak bir işareti beklemekteydi.
İşte bu işaret 16 Mayıs 1919'da İstanbul'dan Bandırma vapuru ile yola çıkan, olağanüstü başarılarıyla dünyayı şaşkına çeviren ve unutamayacakları dersi verecek olan büyük komutan Mustafa Kemal Atatürk'tü. Türk milleti tarihinde eşi benzeri olmayan birlik ve beraberliğini tüm dünyaya gösteriyordu. Herkeste aynı inanç, herkeste aynı duygu ve herkesin son sözü, son kararı ya istiklal ya ölümdü. Yüce Türk milletine yakışan karar da, yol da elbette buydu. Kolay kazanılamayan bir cumhuriyetin çocuklarıyız. Korumak istiyorsan cumhuriyetini hiç durma. Oturduğun sıradan başla işe, kullandığın tebeşirden, yürüdüğün yoldan, baktığın, gördüğün, duyduğun her şeyden. Yaşanılan savaşlar, kazanılan zaferler, yoksulluk, açlık ve kıtlığa rağmen yeniden ayağa kalkarız, biz Anadolu'yuz. Yurdumuzu alçaklara uğratmamak için kendimize adayan bir milletin evlatlarıyız. Çünkü bizler Sarıkamış'ta donarak ölen binlerce askeriz. Çanakkale'de ayağındaki bez parçasıyla mücadeleye devam eden Mehmetçiyiz. Heybesinde azı olmayan savaşan Kuvayi Milliye'nin kendisiyiz. Çünkü bizler Türk evlatları, vatan aşığı, bayrak sevdalısı, cesur ve korkusuz Türk ordusuyuz. Teslim olur muyuz hiç? Vatan uğruna feda edecek bir canımız kalsa, kırpmadan gözümüzü akıtırız kanımızı. Çünkü biz yiğit, mert ve cesur Anadolu evlatlarıyız. İşte bu şanlı mücadeleler ile dünya milletlerine örnek olacak büyük bir zaferle 29 Ekim 1923'te bundan tam 97 yıl önce bugün Cumhuriyet kurulmuştur. Bugünlere nasıl gelindiğini şair şöyle dile getirmektedir. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları, aslan payını aslan olmayan aldı. Diye feryat figan ettiği günlerden geldik bugünlere. Seferberliklerden, dolup dolup boşalan kışlalardan, kıtlıklardan, gidilip dönülmeyen cephelerden, şanlı milletimize biçilen kefenleri yırtarak geldik bugünlere. Yolsuz, okulsuz, ilaçsız, ışıksız zamanları aşıp geldik bugünlere. Bir daha asla bugünlere dönmemek için yaşadığımız bu bilgi çağında Türk istiklal ve cumhuriyetini muhafaza ve müdafaa edebilmek için mutlaka Atatürk'ü iyi anlamak ve vatan aşkıyla dolu bir ruhla çok çalışmak zorundayız. Aynı zamanda muasırlaşmak ve dünya milletleri içinde en müreffeh, en güçlü ve en zirveye Türk milletini taşıma azmi ve kararlılığı içinde olmak hepimizin vatanımıza ve bütün şehitlerimize boynumuzun borcudur.
Atatürk diyor ki, gençler, cesaretimizi kuvvetlendiren ve devam ettiren sizsiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve ilim ile insanlık meziyetinin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en değerli sembolü olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Sevgili gençler, bu vatan toprakları uğruna verilen mücadeleleri, nice kefensiz yatan Mehmetçiğimizi, kundakta yetim kalan yavrularımızı unutmayın. Ve dört elle sarılın bayrağımıza. Bilin ki üzerindeki kan atalarımızın bu uğurda verdiği mücadeleden bize kalma. Unutmayın ki memleket hizmetinde hangi sorumlulukta olursanız olun, Atatürk ilke ve inkılaplarına, milli, manevi ve kültürel değerlerine bağlı, yurduna ve büyük Türk milletine layık bir vatan evladı olacağınıza güvenim tamdır. Göreviniz gereği olarak adaleti koruyacak, mazluma hakkını verecek, zalime haddini bildirecek, yurtta huzur ve güveni sağlayacak bir vatan, bir bayrak sevdalısı olmanız size yakışan en asli duruş olacaktır. Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün dediği gibi birçok güçlükler ve engeller karşısında olduğumuzu biliyoruz. Daha 15 Temmuz 2016'da yaşadığımız kanlı ve emsaline rastlanmayan hain darbe girişimi üzerimizde oynanan çirkin oyunların bitmediğini ve bitmeyeceğini gösteren en yakın ve en canlı örnektir. Bunların hepsini bilecek, inceleyecek, azimle, imanla ve millet aşkının sarsılmaz gücüyle çözüp sonuçlandırmaktan, def etmekten ve kazanmaktan başka çaremiz yoktur. Değerli öğretmenler, ilk ve tek hedefimiz ülkesine bağlı, ahlaklı, cumhuriyetçi, inkılapçı, olumlu, atılgan, başladığı işleri başaracak kabiliyette, dürüst düşünceli, iradeli, hayatta karşılaşacağı engelleri aşmaya kudretli karakter sahibi ve bütün bunlarla birlikte Atatürk'ü anlamış, ilke ve inkılaplarını özümseyerek benimsemiş, cumhuriyet ve demokrasi bilimine sahip genç yetiştirmek olmalıdır. Unutmayalım ki hayatın her safhasında olduğu gibi özellikle eğitim öğretim hayatında sıkı disiplin başarının esasıdır. Müdürler ve öğretim kadroları disiplini sağlayacak, öğrenci ise disipline uyacaktır. Başarının yolu budur. Atatürk'ün ifadesiyle öğretmenler, yeni nesli Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcileri sizler yetiştireceksiniz. Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Cumhuriyet fikren, ilmen, fenen, bedenen kuvvetli ve yüksek karakterli koruyucular ister. Yeni nesli bu özellik ve kabiliyetle yetiştirmek sizin elinizdedir. Sizin başarınız Cumhuriyet'in başarısı olacaktır.
Saygıdeğer Osmaniyeliler, el ele, gönül gönüle, güzel yurdumuzda huzur, barış ve dayanışma içinde, çağdaş, laik, sosyal hukuk devletinde yaşamanın değerini çok iyi bilelim. Bu devletin vatandaşları olarak şunu da çok iyi, çok iyi biliyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne kadar güçlü olursa bütün vatandaşlarımız da o kadar güçlü ve mutlu olacaktır. Dünyada barış ve huzurun sağlanmasının teminatı olacağı da muhakkaktır. Bütün dünya şunu iyi bilsin ki bizi tutsak etmek, esaret altında yaşatmak isteyenler asla muvaffak olamayacaklardır. Çünkü Anadolu elleri nasırlanmış, yüreği tunçlaşmış, vatan vatan diye haykırarak erkeğinin yanında kundaktaki çocuğuyla cepheden cepheye koşan anaların yurdudur. Çünkü Anadolu istiklali için bir an bile tereddüt etmeden kanlarını dökenlerin, canlarını hiçe sayanların, düşmanın toplarına, bombalarına velhasıl en modern silahlarına göğsünü siper edenlerin yurdudur. Şairin mısralarında ifade ettiği gibi, kanını toprağa katanımız var, bayrağın altında yatanımız var, destanlar kaynağı vatanımız var, yurdumun en büyük bayramı bugün. Biz demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olan Büyük Türk Cumhuriyeti'yiz. Cumhuriyetimizle birlikte eğitimden öğretime, sanayi ve ziraata kadar her alanda atılımlar yapılmış, kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkı tanınmış, eğitim ve tarih kurumları ve nihayetinde Cumhuriyetle Türk milleti yönetimi ele almıştır. İşte bu yüzden dört elle sarılır vatanına Türk evladı, bağrına basar yurdunun kara toprağını, vatan uğruna kefen yapar şanlı ay yıldızlı al bayrağını. Değerli Osmaniyeliler, bu hafta aynı zamanda Osmaniye'mizin il oluşunun 24. yılı. Ben de Osmaniye'mizin il oluşunun 24. yıl dönümünü bu vesileyle kutluyorum. 24. yılı kutlu olsun. Bu duygu ve düşüncelerle eşsiz kahraman Büyük Önder Atatürk'ü ve onun silah arkadaşlarını, bu ülke için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi, canları pahasına ülkemizi koruma ilke edinen gazilerimizi şükranla, minnetle anıyor ve kahraman Mehmetçiği, kahraman polisi çocuklarımızı, sevgili gençlerimizi, değerli Osmaniyelileri hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.